Herkese merhabalar. ThinkStrait Haftalık Yapay Zeka Bülteni'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. ThinkStrait olarak her hafta olduğu gibi bu haftada yapay zeka dünyasında gözümüze çarpan en önemli gelişmeleri ve içerikleri sizler için derledik. Vakit kaybetmeden bu haftanın yoğun gündemine birlikte dalalım. Bugünün yol haritasında iki ana durağımız var. İlk olarak teknoloji devlerinin yapay zeka arenasındaki kıyasıya mücadelesine ve son hamlelerine bakacağız. Ardından yatırımcıların gözünden geleceğe bir pencere açıp iki bin yirmi altıda bizi nelerin beklediğini anlamaya çalışacağız. Ve ilk bölümümüzle başlıyoruz. Teknoloji devlerinin yarışı. Bu hafta OpenAI'dan Google'a, Meta'dan Microsoft'a kadar sektörün devleri yine yerinde durmadı. Gelin bakalım neler olmuş. İlk haberimiz bomba gibi. OpenAI'dan geliyor. Anlaşılan o ki şirket sesli yapay zeka modellerini temelden yeniden inşa ederek ekrana hiç ihtiyaç duymayan, tamamen sese dayalı bir kişisel cihaz üzerinde çalışıyor. Yani amaçları yapay zekayı bir uygulama olmaktan çıkarıp adeta bizimle yaşayan, sürekli yanımızda olan bir asistana dönüştürmek. Hani o meşhur Her filmindeki gibi sizi anlayan, sizinle konuşan bir yol arkadaşı hayal edin. İşte o gelecek sandığımızdan çok daha yakın olabilir. Google ise adeta biz de buradayız dercesine iki bin yirmi beş yılı boyunca yaptığı tam altmış farklı yapay zeka odaklı gelişmeyi bir liste halinde yayınladı. Hatırlarsanız yılın başında rüzgar tamamen OpenAI'dan yana esiyordu ama Google özellikle Gemini üç gibi hamlelerle dengeyi sağlamayı başardı. Bu liste bize gösteriyor ki yapay zeka artık Google için herhangi bir proje değil, şirketin tüm stratejisinin tam merkezinde yer alıyor. Rekabet gerçekten de inanılmaz bir boyutta. Ve sahnede şimdi de Meta var. Şirket yaklaşık iki milyar dolar gibi dev bir rakama Singapur merkezli Manus'u satın aldığını duyurdu. Peki Manus ne yapıyor? Kendi kendine düşünebilen, karmaşık görevleri planlayıp yürütebilen, yani Agent A I dediğimiz türden sistemler geliştiriyor. Bu hamle aslında Meta'nın rotasını Metaverse'den net bir şekilde yapay zekaya çevirdiğinin en somut kanıtlarından biri. Sektördeki bir diğer önemli gelişme de liderlik katından geldi. Microsoft C E O'su Satya Nadella, şirketin en stratejik ürünlerinden biri olan Copilot'un ürün yönetim sorumluluğunu bizzat üstlendi. Bu ne demek? Yapay zeka o kadar kritik bir hale geldi ki artık C E O'lar doğrudan işin başına geçiyor. Aslında bu genel bir trend. Google'da Sergey Brin'in yeniden aktif rol alması gibi liderler artık bu kritik projeleri yönetmek için adeta sahaya iniyor. Elon Musk'ın şirketi X A I da boş durmuyor ve kurumsal pazara sağlam bir adım atıyor. Grok Business ve Grok Enterprise adıyla iki yeni paket duyurdular. Bunun anlamı şu, artık şirketler Grok'u alıp kendi özel verileriyle çalıştırabilecek ve doğrudan kendi iş süreçlerine entegre edebilecekler. Yani Grok artık sadece sohbet edip gündemi takip ettiğimiz bir araç olmaktan çıkıp ciddi bir iş aracına dönüşme yolunda.
Peki ya Apple? Biliyorsunuz yapay zeka yarışında biraz geride kalmış gibi görünüyorlardı. Ama anlaşılan o ki iki bin yirmi altıya kadar Siri'yi baştan yaratmak gibi çok iddialı bir hedefleri var. Amaçları Siri'yi basit komutları yerine getiren bir asistandan, sizin ne demek istediğinizi anlayan, bağlamı kavrayan ve karmaşık görevleri sizin için halleden proaktif bir yardımcıya dönüştürmek. Hatta bu devasa hedef için Google'ın yapay zeka teknolojisini kullanabileceklerine dair ciddi söylentiler de var. Bekleyip göreceğiz. Ve haftanın haber turunu işin biraz da gerçek dünya etkisini gösteren sarsıcı bir veriyle kapatıyoruz. Financial Times'ın haberleştirdiği bir Morgan Stanley analizine göre iki bin otuz yılına kadar Avrupa'daki otuz beş büyük bankada tam iki yüz binden fazla pozisyonun yok olması bekleniyor. Bu rakam toplam iş gücünün yaklaşık yüzde onuna denk geliyor. Bunun en büyük sebebi ise tabii ki yapay zeka destekli otomasyon ve operasyonel verimlilik. Evet, şimdi de ikinci bölümümüze geçiyoruz ve rotamızı biraz geleceğe çeviriyoruz. Bu bölümde paranın ve stratejinin sahiplerinin, yani kurumsal risk sermayedarlarının gözünden yapay zekanın iki bin yirmi altıda nereye gideceğini anlamaya çalışacağız. Bu bölümdeki tüm içgörüler, TechCrunch'ın sektörün önde gelen yirmi dört kurumsal risk sermayedarı ile yaptığı kapsamlı bir ankete dayanıyor. Yani şimdi duyacaklarınız bu işin geleceğini finanse eden kişilerin doğrudan kendi düşünceleri. Bakalım geleceği nasıl okuyorlar? İlk soruyla başlayalım. Yatırımcılara göre iki bin yirmi altıda kurumsal yapay zekada hangi trendler başı çekecek? Cevaplar oldukça net. Birincisi, şirketler artık herkese uyan genel modeller yerine kendi verileriyle eğittikleri daha özel, kendilerine has modellere yönelecek. İkincisi, veri güvenliği, performans takibi gibi konular çok daha önemli hale gelecek. Üçüncüsü, kurumsal yazılımlarda klavye yerine sesli komutlar daha yaygınlaşacak. Ve son olarak, yapay zeka artık sadece yazılım dünyasında değil, üretim gibi fiziksel endüstrilerde de çok daha etkin kullanılacak. Peki, madem trendler bunlar, o zaman para nereye akacak? İkinci soru tam da bunu ele alıyor. Yatırımcılar yapay zekanın hangi alanlarına odaklanmayı planlıyor? Görünen o ki yatırımcıların odağı biraz değişiyor. Artık sadece yazılımlar değil, üretim ve altyapı gibi fiziksel dünyayı dönüştüren yapay zeka sistemleri çok daha revaçta. Bir de tabii artan enerji tüketimiyle birlikte daha az enerjiyle daha çok iş yapan verimli donanım ve yazılımlar radarda. Ama belki de en önemlisi şu: yatırımcılar kolayca kopyalanamayan, şirketin kendine özgü verileriyle çalışan ve rakiplere karşı gerçek bir savunma hattı oluşturan çözümleri arıyor. Üçüncü soru da bununla bağlantılı aslında. Bir yapay zeka girişimini diğerlerinden gerçekten farklı kılan şey ne? Yatırımcılara göre asıl sihir, modelin ne kadar akıllı olduğundan çok, ürünün mevcut iş akışlarına ne kadar derinlemesine entegre olabildiğinde yatıyor. Eğer bir girişim benzersiz verilere erişebiliyor ve başkalarının kolay kolay taklit edemeyeceği sonuçlar üretebiliyorsa, işte o zaman gerçek bir rekabet avantajına sahip demektir.
Peki tüm bu heyecana rağmen iki bin yirmi altı, şirketlerin yapay zekadan gerçekten somut bir değer üretmeye başladığı yıl olacak mı? İşte burada yatırımcılar biraz daha temkinli. Şöyle ilginç bir endişeleri var. Bazı yöneticiler işten çıkarma gibi zor kararları alırken bunu yapay zekaya yatırım yapıyoruz bahanesinin arkasına saklayabilir. Yani yapay zeka bazen asıl ekonomik nedenleri gizleyen bir kılıf olarak kullanılma riski taşıyor. Beşinci soru bütçelerle ilgili. Şirketler kesenin ağzını açacak mı? Yatırımcılara göre evet, yapay zeka bütçeleri artacak ama bu yeni bir para akışı anlamına gelmiyor. Şirketler insan kaynakları veya operasyon gibi mevcut departmanların bütçelerinden kısıp bu parayı yapay zeka projelerine kaydıracak. Yani para bir cepten alınıp diğerine konulacak. iki bin yirmi altı sonuna doğru bu yapay zeka ajanlarının rolü ne olacak? Yatırımcılara göre bu ajanlar insanların işini elinden almaktan çok onlarla omuz omuza çalışan dijital iş arkadaşları olacaklar. Karmaşık görevlerde bize yardım edecekler ve yavaş yavaş her bilgi çalışanının kullandığı standart bir araç haline gelecekler. Peki hangi tür şirketler en hızlı büyüyor? Cevap basit. Yapay zekanın yarattığı yeni sorunları çözenler. Mesela büyük dil modellerinin hassas verilerle güvenli çalışmasını sağlayan araçlar, otonom sistemler için denetim mekanizmaları veya çok niş bir problemi mükemmel bir şekilde çözüp oradan yola devam eden girişimler en hızlı büyümeyi gösteriyor. Ve son olarak yatırımcılar en güçlü kullanıcı bağlılığını nerede görüyor? Cevapları çok net. Bir yapay zeka aracı sadece bir yardımcı olmaktan çıkıp işin tam kalbine, operasyonun merkezine yerleştiği zaman, yani o sistemi kapattığınızda işler durma noktasına geliyorsa, işte o ürün vazgeçilmezdir ve en yüksek bağlılığı da o yaratır. Ve böylece bu haftaki analizimizin de sonuna geldik. Eğer bu içeriğimizi beğendiyseniz lütfen sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bize destek olmayı unutmayın. ThinkStrait bülteninin bu haftalık sonuna geldik. Her pazar günü yapay zeka dünyasındaki en kritik gelişmeleri sizin için analiz etmeye devam edeceğiz. Eğer bu konuları daha derinlemesine okumak isterseniz Substack'teki detaylı yazılı bültenimize de abone olabilirsiniz. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere, şimdiden herkese harika bir hafta dilerim.